Esrarında etkisiyle ışık daha parlak değil. Anasını sikeyim öyle parlaklığın.
Bilgisayarla tanışınca iyice şaftını kaydıran bir hikayeye başlıyoruz. Tarihin
Metin iki altıncı sınıf. Benden bahsediyor chat. Benden bahsettiğini anlamayanlar olabilir. Benden bahsediyor Metin iki altıncı sınıf. Evimiz sikildi. Şaftı kaydırsak iyi amına koyayım.
İlk anancılarından olmasa da anancılar listesinde ilk üçe kesin girer. Burnuyla ilgili espri yapanların anasını saklaması gereken kendisinden önce burnunu fenomen eden Tolunay'ın fenomenlik hikayesini inceleyelim.
Ya. Amına koyduğumun bağışçıları. Ya. Anancı piç yazana banlan.
Emekli bir ailenin ilk çocuğu olan Tolunay on iki Haziran bin dokuz yüz doksan yedide doğmuş.
Oğlum fotoyu nereden buldunuz lan? <laughs> Bu fotoyu nereden buldunuz lan? Abi ne pislik adamsın. <laughs> Bu da yazı yazmayı bilmiyor oğlum. Caps meme mi yapıyorsun yoksa yanlışlık mı yazdın? Ne pislik adamsın diyorsun. Insta'da var mı? Tamam, Insta'da varsa olabilir.
on iki Haziran bin dokuz yüz doksan yedide doğmuş.
Kalmadı amına.
Ayrıca bir de iki bin iki doğumlu bir kız kardeşi var. Haylaz bir çocukluk geçiren Tolunay, ilkokulunu Hasip
<laughs> Yaşım şurada yirmi iki ya amına koyayım. Yaş yirmi iki beyler. Dın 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 dın. Koyayım mı şey? Müziği koyayım mı?
Dinçsoy ilköğretimde okurken diğer yaşıtları gibi aklı futboldaydı. Fanatik Beşiktaşlı olan Tolunay'ın ailesi eğer D P Y sınavını kazanırsa onu Beşiktaş'ın altyapısına sokacaklarını söylemişler.
Ya. Ben.
Bunu duyan Tolunay Beşiktaş'a olan aşkı sayesinde derslere asılarak İstanbul'da ilk ona girmiş.
Amına koydumun bağışçıları.
Ama ailesinin o zamanki durumundan dolayı bu olay hayal olmuştur.
Devlet paralı yatılık bursluluk sınavında beyler dört yüz yetmiş üç puan yapmıştım. dört yüz yetmiş üç. beş yüz üzerinden dört yüz yetmiş üç. Okulda birinci vardı. Ben dört yüz yetmiş dört puandı galiba. Ben dört yüz yetmiş üç yapmıştım. Devamını anlatmayayım, spoiler olur.
Tam da burada Tolunay gibi imkansızlıklardan dolayı ulaşamadığımız hayallere yorumlarda yakıyoruz. İlkokuldan sonra lise eğitimini
Burada işte bizimkilerin durumu yoktu beyler. Maalesef yapacak bir şey yok. O zamanlarda biliyorsunuz paralıydı o işler. Şimdi bilmiyorum parayı da. O zamanlar paralıydı. Veremedik beyler. Ailem beni gönderemedi. Yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun, paraları yoktu. Yapacak bir şey yok beyler. Harbiden YouTube yok. YouTube'u bir beş yaşında keşfetsem şu an Beşiktaş'ta Lens Larin yerine oynuyordum amına koyayım.
Fatih Gelenbevi Anadolu Lisesi'nde tamamlıyor. Daha sonra da
<laughs> Gelen mevi gelen eve. Anladın mı şakayı? Her duyan herkes yapıyor. Siz yapmadan yapayım dedim beyler. Harbi sikerim ben yazdı. Komik değil.
şu an son sınıfta olduğu Medipol Üniversitesi Mimarlık bölümünü okumaya başlıyor. Hadi şimdi kendisinden önce burnunu fenomen eden Tolunay'ın fenomenlik hikayesini inceleyelim.
Senden hızlıyım, yaptın mı?
Bu arada siz de kanalımıza abone olarak ve
<laughs> Böyle benim hakkımda bir şeyleri izleyince çok utanıyorum beyler. Harbiden utanıyorum. İlginç hissediyorum beyler. Fenomen. Çok ilginç hissediyorum beyler. Sizin de ben götünüzü sikeyim. Harbiden sohbete bak. Utanmalısın abi diyor amına koydum. <laughs> Ha, utanmamalısın diyormuş. Benim ben Türkçe bilmiyorum.
Çok çirkin gözüküyordum.
Nigga wanna see me fall.
<laughs>
Stephen Curry, how I ball. Gosha garment.
Videolarımızı
Utanmalısın yazsaydın daha komikti. Utanmamalı. Senin gibi fenomeni sikeyim yazanı banlasana. Oğlum seni götünden sikeyim lan. Ya. Hep sana güzel söveceğim mi sandın?
beğenerek bize destek olabilirsiniz. Tolunay'ın da dediği gibi
Tabii izleyip de abone olmayan.
oyunlara olan merakı T Atari ile başlayan, bilgisayarla tanışınca iyice şaftını kaydıran bir hikayeye başlıyoruz.
Güzel güzel edit.
İlk bilgisayarına altıncı sınıfta kavuşan Tolunay evde
Yaşım şurada yirmi bir ha. Burada da amına koyayım ben niye on, on iki yaşında gibi duruyorum ki? yirmi bir yaşındayım burada.
İnternet olmadığı halde bilgisayarın başından pek kalkmıyor. Kalkınca da zaten top oynamaya başlıyor. Aynı zamanda mahalle kültürüyle pişen isimlerden de bir tanesi. Futbol dışında kuzeniyle birlikte internet kafelere dadanan eski Metin ikicilerden kendisi. Evde internet olmayınca maça kızı, pasta yapma oyunundan sıkılan Tolunay internet kafeleri mesken haline getirmiş. onuncu sınıfta
Ya izleyin beyler, mahalle kültürü, mahalle izle. Benden bahsediyor chat. Abinizden bahsediyor chat. Ya pasta yapma yazanı banla, siktir git. Bu nasıl hayat hikayesi? Ne yapayım amına koyayım, daha yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Amını siktiğim daha ne oldu, yirmi dört yaşında ne yapabilirim? Bu hayat ne, hangi hayat?
evine internet bağlanınca artık internet kafelere gitmek yerine evde oyun oynamaya başlamış.
Pardon beyler. Pardon beyler.
Ergenliğiyle birlikte bilgisayar başında vakit geçirme süresi de artmış. C S G O ile birlikte de online oyun dünyasına adım atmıştır. Bu arada oyun oynarken hemen öyle yayınlarına başlamamış. O bambaşka bir hikaye. Şimdi de fenomenliğe uzanan yolunda ilk adımı olan YouTube'dan bahsedelim. İlk başta YouTube'a silah sesiyle yaptığı müzikleri yükleyen Tolunay, yapmış olduğu tepki videolarıyla da ilgi görmeye başlamıştır. Kanalının da ön plana çıkmasıyla YouTube'a sürekli içerik atmaya başlayan Tolunay, sosyal medyada özellikle burnuna yapılan yorumlarla ve bu yorumlara verdiği cevaplarla birçok kere gündem olmuştur. YouTube'da ilgi gören ve bunu bir tık daha üste taşımak isteyen
Bu FIFA'daydı. Neymar bizi buradan istiyorsan senin ananı götünden sikeyim. Ya gördün mü Gif'i amına koydumun çocuğu.
Tolunay birkaç sponsorlu platformda yayınlar açmış ama bu yayınlardan pek de hoşnut olmamıştır. Keşke en başından beri Twitch'te yayın açsaydım diye de yayınlarında zaten söylüyor. Bu arada ilk Twitch yayınını yirmi beş Şubat iki bin on sekiz tarihinde açan Tolunay kısa sürede yükselen yayıncılar arasında. Bunun sebebi ise
<laughs> iki bin on sekiz. Amına koyayım dört senedir yayın yapıyormuşum lan beyler. Ama bir ara Facebook'a gittik. Siko Life'a gittik. Yarrak Life'a gittik. Anasını amı Life'a git. Onları bildiniz değil mi? Bir kere açtı aynen. Toplam otuz yayınımız var amına koyayım burada. Bildiniz beyler onu. Duygulandım eyvallah kral. Bildiniz o yarak kürek yayınları bildiniz beyler. Para lazımdı beyler. Ne yapayım, acıkmıştım beyler.
Anasının amı life. Aynen öyle kanka.
İnsanlara kendisini olduğu gibi aktarmaya çalışması. Videolarında yaptığı hataları bile kesmeden paylaşan biri olduğu için takipçileri onun bu samimiyetini görmezden gelemiyor. E tabi ekran karşısında samimi olup realde samimi olmayan insanlar da yok değil. Ama Tolunay onlardan değil. Onu gören takipçilerinin dışarıda yanına gelmesinden ve onlarla sohbet etmekten çok keyif alıyor.
Teşekkür ederim. Bugün amına koyayım bir tane arkadaşımız var. Buradan selam olsun. Veysel. Esenler, ben Esenler metrodayım. Dönüyorum eve. Bir işim vardı beyler. Bu ofis, home office işlerini ayarlamaya çalışıyorum. Evi home office olarak göstermeye çalışıyorum çünkü. Veysel diye bir kardeşimiz var. Esenler'de inecek. Yine in, beni görmüş inmedi. Kapıcı Veysel diyen var. Ben de amına koyayım. Oğlum sen mal mısın kardeşim ha? Sensin o kardeşim. Daha sonrasında Menderes'te indik. Bir metro sonra indik, sohbet muhabbet ediyoruz. Çocuk dedi ben çok bilmiyorum dedi. Ben de baktım sohbet sarıyor. Sohbet muhabbet. Çocuk da yirmi yaşında yine hormonlu amına koyayım. Sakal makal görsen kırk beş yaşında sanarsın. Çocuğu niye gömdüm ki? Amına koyduğumun salağı. Puh, senin amına koyayım.
Amına koydumun aboneleri.
Oradan yürümeye başladık işte. Dört yola kadar çocuğu bıraktım kanka, oradan geri döndük. Orada mesela on numara oluyor. Kapıcı Veysel aynen amına koyduklarım. Başta Amogus dedi aynen amına koyayım.
Videolarının bu kadar ilgi görmesinin bir diğer sebebi ise tabii ki sürekli küfür ediyor olması. Burnu diyeceğimizi sandınız değil mi? Onu birazdan söyleriz ama ilk önce küfürden başlayalım. Tarihin ilk anancılarından olmasa da anancılar listesinde ilk üçe kesin girer.
Dört yolda buluşalım mı?
Çok fazla yanlış söylemi olmasına rağmen takipçileri tarafından meczup
Yok siktir git. Bak az önce ne dedim? Küfür dedi. Küfür etmemem lazımdı bunu terslemiş olmak için. Olmadı, yine küfür ettik amına koyayım.
da görülüyor. Meczup ne mi demek? Deli demek deli. Yani takipçileri ona direkt deli demiyor da biz bu adamı böyle seviyoruz, böyle kabulleniyoruz, biz böyle eğleniyoruz kardeşim diyorlar.
Mallar olarak toplanmışız, izliyoruz.
Öyle ki canlı yayında yanlışlıkla telefon numarasını gösteren Tolunay'ı onlarca takipçisi aramış, hiçbiri de kötü bir söz söylememiş.
Aynen kardeşim. <laughs> Teşekkür
Bu bile onun ne kadar sevildiğinin kanıtı olarak gösterilebilir. İnsanları güldürmeyi ve kendisiyle dalga geçmeyi seven, bu iş için sevgilisinden başka
Meczupum. <laughs> Ya. Oğlum siz mal mısınız? Abi sen meczup musun diye sorulur mu? Bir meczupa sen meczup musun desen sence evet der mi? Hayır der. Benim gibi yalanlar. Ha, anladın mı? O yüzden birine meczup musun diye sormayacaksın.
Amına koydumun aboneleri.
Çünkü yalanlar.
kimsenin destek vermediği
Benim gibi aynı benim yaptığım. Evet malız. Evet. Evet abi malız. Aynen öyle kardeşim.
zamanlarda mental sorunlarıyla uğraşan Tolunay, yayın hayatına başladığı YouTube kanalında yedi yüz altı bin, canlı yayınlarını açtığı Twitch kanalında ise üç yüz on bin takipçisi bulunuyor. Videolarında sık sık bahsettiği Instagram hesabında ise iki yüz yetmiş üç bin takipçisi
Tolunay Ören'in Instagram adresi ne beyler? Tolunay Ören'in Instagram adresi. Bu arada Tolunay Ören'in Instagram adresi Harbi beyler birinizi sikeceğim ha. Abi gay misin diye soruyor. Ya gaysem ne olacak, seni mi sikeceğim kardeşim ya? Amorant'ın Insta'yı yazan var. Johnny Sins yazan var. Harbi sizin götünüzü sikeyim ya. Abi çok ayıp ediyorsunuz. Size yakıştıramadım. Sizleri meczup olarak görüyorum.
Sevgili seyirciler.
Harbi sizleri meczup olarak görüyorum beyler.
Var. Hadi şimdi Tolunay hakkında yaptığınız yorumlara gelelim.
Yorumdan geldik. Ne oluyor lan?
Yahya Yiğit Koç demiş ki Brunay Ören ama dalga geçmek için değil sevdiğimiz fakat küfürü biraz fazla kullanan bir abimiz. Muhammed Yıldırım demiş ki videoda burnunu sansürler misiniz?
Muhammed Yıldırım yaz bakayım chat'e. Muhammed yaz bakayım chat'e. Yo böyle olmaz Muhammed. Kısasa kısas anana söveceğim Muhammed. Yapacak bir şey yok. Muhammed Yıldırım seri chat'e yaz. Kısasa kısas kardeşim. Eskiden ne olurdu?
Amına koydumun aboneleri.
Hırsızlık yapanın kolunu keserlerdi. Sen bana laf soktun, ben senin ananı sikeceğim. Ufak bir şakayla devam edelim beyler. Devam edelim. Şaka. Buradan Muhammed kardeşime selam olsun. Bir daha böyle bir şey yaparsan seni götünden sikerim Muhammed, haberin olsun, tamam mı kardeşim?
Sansürleyemeyiz, dalga geçme. Tetik demiş ki Luka Modric Yançar. Kaptan Doktor demiş ki gönlü
Ya Alperen Alp abi de Alperen diyorum. Alp abi de Alperen bu arada. Alperen Dürük. <laughs> Nasıl güldüm baksana, kafamdaki damar çıktı.
Amına koydumun aboneleri.
Alperen Dürük deyince nasıl güldük amına koyayım bak.
Nigga wanna see me fall.
Alp abi de beyler. Ne anlatıyordum ben? Alp abi de Modric diyor, Modric. Ya kardeşim. Ya kardeşim. Ne ablası kardeşim? Ne ablası kardeşim? Ne ablası kardeşim? Modric diyor ya. Modric'e Modric diyen denir mi beyler ha? Ne ablası kardeşim?
burnu gibi
Abi lezbiyen misin? <laughs> Doğru adrestesin. Seni birazdan sikerler, ona göre haberin olsun.
büyük olan üç haftadır video atmasa da eski videolarıyla eğlendiren çakma YouTuber. Arada yayın yapıyor çünkü.
Amına koydumun aboneleri.
Engin Koç demiş ki burnuyla ilgili espri yapanların
Bak Engin delikanlı çocuk. Bak oku dinle. Çok özür dilerim, yarıda kestik. Tolunay kız.
YouTuber. Arada yayın yapıyor çünkü. Engin Koç demiş ki burnuyla ilgili espri yapanların anasını saklaması gereken yayıncı.
Amına koydumun aboneleri.
Gölge demiş ki troll olduğu kadar ciddi ve romantik ama
Ya bu amını siktimin gölgesi benim romantik olduğumu nereden biliyor beyler? Benim romantikliğime ne zaman denk geldiniz beyler? Ne romantik kardeşim? Ne romantik kardeşim?
Bu nereden biliyor beyler amını siktimin gölgesi? Ayıptır günahtır kardeşim ya.
Ama asla belli etmeyen mimarlık öğrencisi. Yakup Demir demiş ki sessiz sakin bir takıma düşünce takımdakilerin annelerine sövüp kışkırtma çeken bir abimiz. Mehmet Esmer demiş ki kendisi
Valorant'ta yapılmıyor. Valorant'ta herkesin ağzı var. Yo, ağzı var amına koyayım. Dili de var. Ağzı var, dili de var. Valorant'ta ben sövünce onlar da sövüyor. Çok hoş olmuyor.
her türlü role girebilen, eğlenmeyi bilen, izleyicilerini de güldüren harika bir yayıncı. Burnuna kurban demiş bir de.
Ağzı var, siki yok. Doğrudur.
Zeynel Özkoca demiş ki büyük bir insanı olan burun. <laughs> Oğlum bana böyle
Nigga wanna see me fall.
mesela ben var ya psikolojim bozulurdu herhalde. Muhammed Demir demiş ki burundaşım benim ya. Rezal'ın yakında kendisi marka kuracak burundik. Ahmet Azot demiş ki
Burun dik demiş ya. O amına sikeyim.
Nigga wanna see me fall.
Orospu bir de komik şaka yapmış. Burun dik komikmiş. Burun dik komik beyler. Güldüm tabi amına koyayım. Komik burun dik değil mi? Kom bence komik. Dik de var ya, burun dik. Hani. <laughs> Chat bunları algıla. Yeter ha. Ha ya bunlar derbidir ha, yeter ha, sikerim ha.
ölümle burun buruna gelemeyecek olan adam. <laughs> Haçip. Aa, tam da tamam. Evet, <laughs> yaktık. <laughs> Aynen. İstersen biraz böyle dınını gibi söyleyebilirim. Ya da şey gönlüm yani. Bu çocuğun
Ben böyle var ya, biri beni kameraya çekse çok utanırım ya. Ben ben bu tarz olaylarda çok çekingenim beyler. Burada kimse yok. Meczup gibi bağırıyorum çağırıyorum da böyle yanımda biri olsa harbiden çok utanıyorum ya.
Amına koydumun aboneleri.
Böyle tek olduğum için meczup gibi bağırıyorum çağırıyorum, ananı sikeyim diyorum, orospu çocuğu diyorum. Her meczup gibi ama biri olsa ikimiz de otururuz böyle amına koyayım.
Amına koydumun bağışçıları.
Yalanını sikeyim yazanı banlasana. Benle hiç teke tek kaldın mı? Sen de beni bir odaya kapatacaklar. Sabaha kadar yumruklarım seni. Game.
okuduğu okullar bile ilginç ya. Dilim dönmez ki benim buna. Gelen devi. Burnunu fenomen eden
Gelen bebi. Genel eve esprisi seri gelsin. Seri yap genel eve. Amına siktimin. Aa çok komik şaka beyler ha. Ha. Ha daha yapmadınız ama gülüyorum. Ha çok komik ha.
olmadı. Abone. <laughs> Geldik.
Burası kamera arkası sanırım.
Geliyor
Bunu daha yeni anlamış olmam. Tolunay Ören mal bir mal mı? <laughs> Cümleye bak amına koyayım.
Nigga wanna see me fall.
Evet malım Tuba.
gelmekte olan. <laughs> Evet.
Malım Tuba evet.
Ergenliğinin de devreye girmesiyle.
Oo, çok kötü. Aa, doğum günümde lan.
Canım valla.
Ge- Gevşek
Bilin doğum günümü kutlayın seneye.
Bunu da
O kadar kim ki abla kim ki abla demek kolay. <laughs> Nerede lan hediyeler? <laughs> Reklam mı yapalım?
Bana yeni ev hediyesi almayanı götten sikeyim. Bir şey diyeceğim beyler. Sizle aramızdaki ilişki çok ilginç. Arada size sövüyorum. Kusura bakmayın chat. Arada size sövüyorum ama lazım arkadaşlar harbi. Borcam morcam her türlü olur. Mikrofon Rode N T bir. Adres vermem yok siktir. Ben geleceğim elden alacağım. Neredeysen söyleyeceksin. Ben geleceğim elden alacağım. Yok siktir. Deliyim ha. Ha deliyiz. Bir daha sövme Tolu sikmeyeyim diyen var. Abi ha? İnşallah beğenenin B M W'si olur, Lamborghini'si olur. Beğenenin inşallah annesi uzun yaşar. Allah annesine sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. İnşallah beğenirseniz çocuklarınız sağlıklı, sıhhatli olur. Aileniz güzel olur. Ee, okulunuz güzel olur. İnşallah güzel maaşlar alırsınız. İnşallah beğenenin e, hiçbir sorunu olmaz. İnşallah. O yüzden beğenir misiniz abi?